Hmm.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün acı tatlı ekşi videomuzla karşınızdayız. Önümüzde birer tane zarf olacak, üç zarf. Birinde acı, birinde tatlı, birinde ekşi olacak. Acı çeken kişi acı şeyler yiyecek, tatlı çeken şeyler kişi tatlı şeyler yiyecek, ekşi çeken şeyler kişi <laughs> ekşi şeyler yiyecek.
Ve meşgul bir nasıl burada rızkını şey yapıyor.
Onu bence anladınız artık. O zaman videoya geçelim, zarflar gelsin. Ben bir tekrar karıştırmak istiyorum. Ama istediğinizi alabilirsiniz. Ben en son alacağım.
Ben acı çekmek istiyorum.
Zaten ona sen karar vermiyorsun.
Ya Allah.
Aynı anda çevirelim.
As. Tırın tırın.
Ben ne istersen onun tersi geliyor.
Acı.
Allah'ım.
Acı macı işlemez bize bacı. Birçok acı yaşadık zaten.
Ne bedeller ödedik zaten.
Oha.
Allah'ım inşallah çok ekşidir ve böyle yüzüm böyle.
Atlayayım. Ah param.
Ekşi mi bu? Allah için bir tanesini bana bırak.
Hayır.
Oo.
Ben kardeşim ye bunu.
Samandağ biberi mi bu?
Oo.
Samandağ biberi mi bu? İkisini yemeyeceğim herhalde, değil mi?
Kokla ilk önce, ilk önce koklanır.
Şurasından yemeye başlasana. Çok güzel.
Aynen.
<laughs> Ben bunun şifresini de yollayayım.
Ben de koklayayım.
Mini Cooper veriyorlarmış. Bize bir ara iPhone...
Cidden acı kokuyor bu arada.
Aa. Ye ye.
Bunu yesem yeter değil mi? Tamam.
Hayır, burasını yer misin? Ne acı mı oluyor orası?
Hayır abi.
Burası acı olur.
Ne fark ediyor? İkisi de biber değil mi?
Fark ediyor tabii ki de burası daha da... Hayır.
Açıkçası biberin şeyini bilmediğim için direkt yiyeceğim.
Abartı adam, abart. Acı mı? Çok eğleniyorum.
Devam edemeyeceğim.
Abartma ya.
Cidden devam edemeyeceğim. Tadına bakar mısın Nur?
Bakabilir miyim acaba?
Gözlerim doldu. Hepsini yemek zorunda mıyım?
Evet, zorundasın.
Abartıyor ya. Şov yapıyor bence.
Ya şov adam, bırak artık bu işi.
Aynen aynen.
Suyu hazır.
Tatlı biber sizi kandırıyor.
Hiç yedin mi?
Şaka yapıyorum.
Biraz daha tok ay koklayayım. Bu iş acı kok... Aa, burnum yandı.
Bence bunu da yiyebilirsin.
Hayır.
Turşuyu al.
Boğazımı yakıyor. Cidden çok bir acısı yok ama bayağı acı.
Çok bir acısı yok ama bayağı
Abartılı... Hayır, abartılacak bir acısı yok böyle yerde yatmak bayılmalı ama.
E abartıyorsun ama.
Baya...
La Faruk'la. Dağ gibi adamsın lan.
Ciddi. Bir saniye önce ben karıştıracağım. Ben yine acı çekersem videoyu terk edeceğimi buradan belirtmek istiyorum.
Ben bunu alacağım.
E yine bana ortam...
Ama biraz hızlı olursan Faruk Bey.
O acın Oh, rahatım rahat. O acının ekşi şeyi, acısı hala geçmedi, ekşi. Sana ben geldim ha.
Hı?
Sana ben geldim. Adım yazıyor orada. Göster kameraya. Arkadaşlar burada Faruk yazmıyor mu?
Kötü espri.
Ya bu kadar egoist olamazsın be adam. İnsan bu kadar şanslı olamaz.
Oha!
Hayır.
Ay kivi.
Kivi ben dün akşam yemiştim zaten. Ben bunu merak ediyorum.
Allah, ben dünyanın en şanslı insanıyım şu anda.
Abi ikisini birden bitirmek zorunda bence.
Ha, oldu.
Ben çivinden çok yeme, ben bunun üstüne koyup yiyeceğim.
Oha. Birlikte yersek olur.
Yok ya, acı değil bu.
Hayır.
Vermem o zaman.
Biz bunu sos niyetine kullanıyoruz. Şaka.
Bu da şov olsun diye yani.
Kivime biraz sürebilir miyim?
Ya.
Hayır hayır.
Yok ya, çok da acı değil.
Kokusu bile acı bu arada.
Ya acısı çok fazla etkileyecek şekilde değil bence.
Yiyeceğim ben.
Yani yenir.
Bu saçma sapan kokuyor. Koklasana. Acı mı değil mi anlaşılmıyor.
Abi benim midem yandı ya. Yiyeceğim mi?
Çatal koymuşlar oraya.
Tam onu boşuna kirletmemek için. Aynen, kolunu bana ittirmezsen sen de.
Acısı sonradan geliyor bu arada.
Hmm.
Benim ağzım hala yanıyor. Ben bir diğer ürüne geçmek istiyorum şahsen. Hayır, karıştıralım önce. Ben bunu seçiyorum.
Tamam, ben bunu seçeyim o zaman.
Hadi bakayım.
İşte.
Oh be. İşte bu ya.
Yeah.
<laughs>
Oo, benim kalbim çok temiz ha.
Bir şey tamamen... Oo.
Bu da şalgam, acı şalgam, limon suyu ve
Bir tane verirsem en büyük şerefsizim.
Ya keşke ekşi çıktı, çıksaydı bana.
Ben seni izleyeceğim.
Acı değildir o kadar ya.
Iıı, aşırı ekşi.
Çok kötü. Yemin et.
Ben şu an tadlarına bakıyorum. Şu dilimin üstüne koyup şöyle.
Aa, aşırı ekşi.
Neyse, iğrençleşmeyelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun kadar ekşi bir şey içmedim daha hayatımda.
Bu da çok ekşi bu arada. Yakıştı mı sana şimdi?
Ben bunun hepsini bitirirsem hastanelik olurum.
Midem yandı.
Hmm.
Ya yapma. Faruk, bir tane koyacağım şimdi suratına.
Hmm. Hmm.
Ya bu çok kötü ya.
Hmm.
Aşırı ekşi bir şey. Benim bunu içme zorunluluğum var mı?
Ya benim tükürmem geldi.
Biraz.
Tükürmem lazım. Tatlıyı bulamıyoruz.
Ben oturabilirim. Berdan sen jelibon sevmiyorsun. Şunları saklasana, ben yiyeceğim.
Koklayayım mı ben onu bir ya? Aga ben bunu biliyorum. Tadı çok kötü bunun. Aziz abinin yüz ifadesini merak ediyorum.
Aşırı kötü bir şey. Tamam, ben çekiyorum.
Buraya bir şey.
Ay hemen mi çektin? Neyse al hadi.
Tamam sen seç.
Tamam, alacağım.
<laughs> Yok artık.
Ne yapıyorsun Nur?
En son ben çekeceğim hadi.
Bir saniye. Ben bunu almak istiyorum.
Bir, iki.
Ben de bunu alacağım.
Hadi bakayım. Acaba ne çıkacak? Allah'ım, Allah'ım tat, tatlı Allah'ım. Allah'ım tatlı Allah'ım.
Abi yine biber varsa ben ee, ayıptır söylemesi.
Ben giderim. Giderim ha.
Neyse.
O ne?
Aa, çatal alabilir miyim ben?
Nar
Al.
Bir şey diyeceğim, ben ne kadar acı olabilir ki çiğ köfte?
Nar ekşisi benimki. Aa, bunun kokusu çok kötü ama.
Mahvettim şu an.
Şey gibi.
Elimle yiyeceğim.
Meyve suyu gibi.
Çünkü bir önceki tatlı videosunda
Bir çiğ köfte ne kadar acı olabilirse o kadar acı bu.
Ay!
Biraz nar ekşisi döksene, ben yiyeyim. <laughs> Nar ekşisiz.
Ya.
Su alabilir miyim? Nereden yaptırdınız bu çiğ köfteyi? Çiğ, kö- çiğ köfteyi.
Ay. Bu çok ekşiymiş.
elimin haline bak.
Ya adalet mi bu Allah için? Bunun kilosu on lira. Cidden bir çiğ köfte ne kadar acı olabilirse o kadar acı bu çiğ köfte. Karabiberleri görebiliyor musun?
Bu hiç normal bir şey değil ya.
Bütün atmışlar ama.
Koklayayım.
E sen dedin acı çıksın, acı çıksın.
Ya abart artık Urfa adam. Abart.
Bir şey diyeceğim. Urfalılardan linç yiyebiliriz. Lütfen çiğ köfteyi gömmeyin.
Gömmedim ki Urfa adam dedim.
Ama bak karabiberleri bütün...
Bunu nereden buldunuz?
Bak karabiberlere bak, bütün bütün atmışlar.
Bağımlılık yapıyor bir süre sonra mide ekşimesi.
Allah'tan çiğ köfte seviyorum ben.
Bayağı güzel ha tatlı. Fındık var. Şaka, fındık değil.
Aa,
Hmm.
cidden çiğ köfte çok acı. Ama yedikçe yiyesi göre acı iştah açar arkadaşlar. Eğer zayıflık sorunu çekiyorsanız
Acı boy da uzatır. Acı boy da uzatır bu arada.
Hmm?
acı yiyin. Boy mu uzatır?
Evet.
Alın şunu önümden yeter. Ama yedikçe de yiyesi geliyor insanın işte.
Şu an canım çekti aşırı.
Şey yapsana, biraz çiğ, biraz çiğ
Çok kötü.
Elim çok kötü oldu ya.
köftenin üstüne dökebilir miyim?
Dökemezsin. Benim hiçbir şeyime dokunamazsın. Oyunun kurallarına uymuyor.
Sen suyumu aldın.
Su evrenseldir.
Yani bunun lavaşı nerede, marulu nerede?
Aa, abart adam, doyurmaya geldik. Lafla keselim.
Sıra gecesi de yapabilirim. Oradan şey Urfa ne kınayı getir, Urfa'yı getir anayın.
He.
Ama bu çiğ köfteyi buradan almamışlar.
Şovmen. Tamam lütfen artık gerçekten.
Bizzat gidip Urfa'dan almışlar.
Eğlenceli. Gerçekten lütfen.
Ah. Hayır biz karıştıralım ya da tamam buyurun. Buyurun Rümeysa Hanım. Ya da ben sana seçebilir miyim?
<laughs>
Oo cips varmış.
Vallahi limondan bıktım.
Ben pişman oldum şu an verdiğime sana.
Huu.
Ben bunların dördünü cebe atıp birini yiyeceğim bu arada.
Şu an bakınca bile dişlerim kamaştı.
Ay.
Oha, keşke bana ekşi çıksaydı.
Ya şu an var ya.
İyi ki çıkmamış bana var ya.
Limon ekmeği.
Ben limon suyu da içtim. Ne limondan.
Görünce bile dişlerim kamaştı, yemin ederim.
Ben bugün şanslıyım he.
Çok kötüyüm şu an.
Ben onu anladım.
Ben hep tatlı yedim.
Ya baklavanın üstüne limon.
Hayır. Cipsi bölüşürüz ama.
Hayır kardeşim ya. Herkes kendi ekmeğini kovalasın.
Şaka gibi.
Ben o kadar kısa.
Faruk beni rahatsız etme.
Şu an bunu nasıl yiyeceğim?
Mükemmel bir tatlılığı var şu an, anlatmakla bitiremem.
Neyse severim.
Tatlı çektiğim için tatlıyı övmek zorundayım.
Yiyeceğim zaten.
Ben limonu görünce bile kamaştım.
Ya şu an çok... Bir de limon suyu da içtim ben.
Aa,
Aşırı midem.
Limona limon.
miden artık yok kızım. Sen sen midenle vedalaş.
Mide asitimi hissediyorum ben şu an.
Ben çok
Ben mutluyum bugün ya. İki acı yedim ama olsun. Bir çiğ köfteydi. Karın doyurduk. Biber yedik. Tatlımızı da yedik. Hadi ben gidiyorum.
Sen bugün bayağı şanslısın.
He ya.
Hey yo, iki defa acı yedim.
Vallahi.
Biberi ben yedim. Sen cips yiyorsun. Şu lükse bakar mısın?
Acı bu arada gerçekten. Yani dilinin ucuyla boğazını yakıyor. Çok tuhaf. Ortayı yakmıyor.
Deneyeceğim onu videodan sonra.
Yok.
Peki.
Sen hiç ısırarak yedin mi?
Evet. Evet.
Bakayım.
Allah için limonu gözüm...
Hayır böyle değil.
Benim tikim var.
Bayağı şeyinden böyle kabuğundan çıkarıp yemen gerekiyor.
Oldu.
Herkes haddini versin ama şimdi.
Başka?
Lütfen ben nar ekşisini içtim burada.
Bak ben kabından çıkarıp yedim.
Mide rahatsız yiyorum.
Ben bakamıyorum, cidden bakamıyorum.
Yok ya, ben daha fazla.
Faruk hayatında hiç
Bünye ekşi kaldırmıyor artık.
Ben yiyemiyorum, yüzüme sürüyorum. Bence bugün yeterince bir şeyler yedik. Acı tatlı ekşi anılarımız oldu. <laughs> Ee, videomuzu izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.